Kararıyla bu güzergahları Menemen'e bağlantı ve çıkışı olarak planladığımızı da.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısında konuşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi, Kula Belediyesi ve Salihli Belediyesi'nden oluşan Jeopark Belediyeler Birliği'nin önemli bir organizasyon gerçekleştirdiğini ifade etti. Başkan Ergün yaptığı konuşmada Kula'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen Uluslararası Jeomorfoloji Sempozyumu'nun düzenlenmesinde emeği geçenlere de teşekkür etti.
Kula ilçemiz 6-8 Ekim tarihlerinde önemli bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Büyükşehir Belediye'miz, Kula ve Salihli belediyelerimizin yer aldığı Jeopark Belediyeler Birliği olarak 2008 yılından itibaren 2 yılda bir düzenlenen Uluslararası Jeomorfoloji yani Yer Bilimi Sempozyumunu Kula'mızda hayırlısıyla düzenledik. Gelecek için jeoparklar temasıyla yapılan ve birbirinden değerli konuşmacıları ağırladığımız sempozyumda, bu da aşağı yukarı 160-180 kişi bir ağırlama söz konusu. Emeği geçen değerli başkanlarıma ve bütün çalışanlarıma, herkese teşekkür ediyorum.